Arkadaşlar son bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bütün YouTuber'lara selam gönderiyorum. Çünkü böyle ben yani böyle çok hevesliydim.
Sonra Bahri'yi bulmuşken karpuz aldık.
Ve böyle çok saygı duydum.
Şeye gittik o çocuğa.
Çok güzeldi videoları falan.
Karpuz taşıtsın Bahri'ye, ben alamadım ya.
Çok güzeldi.
Bahri'ye dedim gel gel karpuz al.
Maalesef abone olamıyordum. Çünkü direkt beni sonra dışarı atıyordu.
O çocuk enginarlarımızı getirmiş.
Ben de hakikat ne yapayım yani ben de hakikat ne yapayım böyle izlemeye devam ediyordum.
Abla dedi, siz dedi aldınız zannettim ben. Başka siparişler de vardı, o yüzden sizi aramadım dedi.
Ama yani böyle saygı falan filan saygı gösteriyordum.
Onlar dedi çürüdü dedi. Çürüdü mü? Tabii. E dedim niye aramıyorsun bizi?
Buradaki bütün YouTuber'lara bunu söylüyorum.
Ben size hani başka siparişler vardı. Hani siz aldınız zannettim dedi.
Herkese. Hatta oradaki izleyenleri de size de söylüyorum.
E dedim ne olacak şimdi? Ben dedi bir bakayım dedi. Hani içinde iyi olanlar varsa.
Size de böyle çok saygı duyuyorum. Merak etmeyin. Ben de size çok seviyorum, biliyor muydunuz?
Dedim bir bak. Olmadı artık dedim yani arar yani.
Ben de sizi çok seviyorum.
20 taneyi çöpe mi atacaksın şimdi?
Yani bir tane yorumum geldi arkadaşlar.
Yazık değil mi sana dedim.
Bir tane yorumum geldi.
Çöpe mi atacak?
O yorum benim hoşuma gitti.
Almamıştır öyle.
O yorum benim çok hoşuma gitti. Ben de bu istedim.
Yapacak bir şey yok yani.
Yani iyidir.
Bir de enginar çöpe olmuş.
Yani ben en azından tamam okey dedim.
Niye gelmedin?
Okey olur.
Nerede?
Okey. Okey.
Dün aramış o Bahri'yi gece.
Yani ben de ne yapayım şimdi?
Herhalde ne oldu bilmiyorum. Laflar mı söyledi? Bugün Bahri dedi ki bana annemi çağıralım mı dedim.
Buradaki herkese, hatta sayamayacağım kadar yani bütün YouTuber'lara selam gönderiyorum burada.
Çağır dedim. Herhalde dedi ki beni aramıyor. Dedi bilmem ne dedi.
Ben de sonunda bu yükü altından kurtuldum arkadaşlar.
Bahri de herhalde dedi bugün çağırayım ama çağır dedim. Şey yaptım, KFC tavuk yaptım o şeyinkinden.
Nasıl mı kurtuldum? Hemen anlatıyorum. Arkadaşlar bu yükün altından çok kolayca kurtuldum.
Şehnaz'ınkinden. Ondan mı yaptın? Aynısı oluyor. Vallahi mı? O şey tarife mi baktın?
Dedem bu YouTube kanalı hazırlarken çok zorlanmadı.
Evet ama ben ketçap koymadım ketçap sevmediğim için marinesine.
Sonra bir şifre vardı. Bu bütün YouTuber'larda olursa, yani ben telefondan yapıyorum.
Salçayla marineledim onu. Ama abla aynısı olay.
Bütün YouTuber'lar da çıktıysa hep yanlış yapıyordu.
Onun aynısı marketin tarifi mi yaptın? Ben ekstrem o tarifin içine, yani o hani hamur olan tarafına sirke de koydum daha çıtır olsun diye.
Ben de yalandan falan filan, teyzem çok şeymiş. Ben de yalandan yaptım. Teyzem de böyle YouTuber'da şey çıkıyordu.
Var ya bir ısırıyorsun tüy gibi iç içi dökülüyor.
Ben de
İşte pişti mi ama? Olay pişti. Bir gün size de yapacağım.
şimdi böyle herkese, bütün YouTuber'lara, hatta herkese, yani saymayacak kadar herkese, hatta size bile saygı gösteriyorum.
Evet, kaynanana yapmış. Yaparım kız, öğrendim artık. Kaymağını hazırlıyor.
Bunu hiç unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Like istemiyorum bu sefer. Like istemiyorum. Like benim umurumda bile değil.
Ama var ya dehşet sıcak.
Biliyor musunuz? Ben like istemiyorum. Like göndermeyin. İstediğiniz gibi, istediğiniz gibi. Bunu hep söylüyorum. Abone de istediğiniz gibi, hepsi istediğiniz gibi.
Sabaha kadar uykum gelmedi benim.
Yani iki tane beğenim var, bir tane de abonem var.
Saat 8'e kadar oturdum. E dedim bari gidelim bırakamam onu. E sonra bir oldu. Sonra geldik.
Bunları söylemek istiyordum.
Biz geldik zaten saat 11-12 idi.
Çünkü söylemem lazım.
Yine uyumadık.
Yani hiçbir YouTuber bunu söylemiyor.
12'de yattım işte. 4'te babam aradığında kalktım.
Ben de böyle, ben de bir değişiklik yapmak istedim.
4'te kalktım. Yani 4 saat uyumuşum ben de. Çok uyumamışım aslında.
Bu yüzden de video çekiyorum.
Sen Uykumuz gelmiyor ya baba.
Hoşçakalın. Bir tane daha video çekmiştim. O da gerçekti.
Sen aramışsın ya, ben daha yeni yatmışım herhalde.
Merak etmeyin. O da gerçekti. Yalandan değildi. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.
Sonra.